Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar. Ben bu videoyu ne hakkında konuşuyorum? Hmm, siz biliyor musunuz ne hakkında? Problem değil. Ben size söylüyorum. Ben bu videoyu e, bu hakkında konuşuyorum. Yeni okulda ne öğrendim? Ben e, birinci şey e, ben okulum e, önceden okul e, okulum e, çok okulum var ama oraya sadece İngilizce ve e, Kürtçe, Arapça var. Türkçe dil yok. Yani Türkçe ders yok. Ama benim yeni e, okulum Işık Primary School. Oraya Türkçe ders var. E, ben şimdi size bakıyorsunuz ben nasıl Türkçe konuşuyorum. E, ben şimdi çok çok güzel Türkçe konuşuyorum. E, devam edelim. Ben e, oraya Işık Primary School okula e, e, ama birinci şey ben oraya e, öğretmenler tanıştım. Arkada, yeni arkadaşlarım ve yeni e, öğretmenlerim tanıştım. E, ve ben oraya basketbol oynamak öğrendim. Bu benim Türkçe öğretmenim bana basketbol oynamak öğretti. Ve ve e, futbol oynamak öğrendim. Oraya başka bir şey öğrendim. Arkadaşlarıma nasıl yardımcı olabilirim? Bu benim arkadaşım Murat. Alo. Murat. Senin yemek için paraya ihtiyacın var. Ya arkadaşım neden önceden söylemedin? Tamam tamam. Kapat kapat, şimdi geleceğim. Beş dakika sonra, beş dakika bekle, ben geleceğim, tamam? Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben şimdi size söylüyorum nasıl ödevim yapacağım ya da dersim çalışacağım ya da Türkçe öğrendim. Şimdi size bakıyorsunuz. Ben birinci gün hiç ders sevmedim. Kitap okumak, ders çalışmak hiç sevmedim. Ama sonra ben bir fikrim geldi. Söyledim ben P U B G oynuyorum, çok daha güzel. Ben iki gün, üç gün sadece P U B G oynadım. Ama sonra söyledim bu çok kötü bir şey.
Ben söyledim. Bugün sonra hiç P U B G, telefon, bilgisayar hiç oynamak istemiyorum. Ben sadece ders çalışmak istiyorum. Bugün ben sadece ders çalıştım. Ders, ders, ders. Ben sadece ders çalıştım. Ve benim ödevim yapıyorum. Ödev, ödev, ödev. Sonra ödevim ben bir karar verdim. Söyledim ben ders bitti. Ders çalışmak bitti. Şimdi kitap okuyorum. Sonra ben sadece kitap okudum. Kitap okudum. Ben çok zeki oldum. Şimdi Türkçe konuşuyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle Türkçe e, öğrendim ve söyledim bu videoyu. Bu okula ne öğrendim ve ama inşallah e, arkadaşlar ben size bir tavsiyem var. İnşallah siz de e, hiç P U B G oynamazsınız. Çünkü bu çok kötü bir şey. Sadece kitap e, oku ve ders çalış. Bu sana iyi olacak. İnşallah. E, gelecek video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama arkadaşlar lütfen bir şey unutmazsanız like ve subscribe ver. Teşekkür ederim.